İşte o gün, yazdan kalma bir gün desem koca bir yalan. Sessizlik yüreği dağlayan, uzaklarda dostlar. Bilirim, nedendir bu efkar? Sesim titremiyor artık. İstesem de ağlayamıyorum. Özlerim desem neye yarar? Bayramın tınısı da uzaklardan çalınıyor kulağıma. Hem de günler öncesinden başladı. Yoksul muyum ya da yoksul? Olmadığım kadar zenginim ve olmadığım kadar varlıklı. Saraylarda oturuyormuşçasına ve lütufkar varlığıyla yanı başımdayken sevdiklerim, iki seçenek var önümde. Ya elimdekilerle avutacağım kendimi ya da erteleyeceğim hayallerimi. Hani sana bahsettiğim o koruk düşlerim, hani benden çaldıkların, hani yüzüme vurduğun her ne varsa, ki her günümüz bayram tadındaydı seninle ve her anımız. Paylaştıklarımız zira aynı değildi ve aynı değildi konuştuğumuz. Adını da beraber koymuştuk seninle. Sevgiydi lehçemiz arasına o kattığımız nükteden kahkahalarımızla. Ne çok şeye sahiptik. Çünkü ortak bir paydada buluşmuştuk seninle. Dile kolay, otuz küsür sene. Aslında söz vermiştim kendime, biliyor musun? Benimki de sözmü şimdi. Nereden bileceksin? Zaten bilmek isteseydin çoktan bozmuştun sesini ve atmıştın kibrin üzerinden. Nasıl, nasıl görememişim diye az hayıflanmıyorum değil doğrusu. Zira işin içerisine sevgi girdi mi gözlerim görmez olur hiçbir şey. Ben seni çok ama çok sevdim ve inanmıştım da eşit ölçüde duyumsandığıma. Kaçıncı mektup yazdım, kaçıncı sitem, kaçıncı ibrazım. Görmeye alışkın olduğum varlığım nasıl da karıştı kayıplara. Nasıl da kopup da parçalandık ve nasıl yoksun bıraktık birbirimizi o ortak dilden. Yalan da değil hani. Lep demeden leblebi anlardık. Ola ki bir konudan bahsedelim. Kalplerimiz birdi ya, benim saflığım senden şüphe duymamakla. Neyin muhasebesi bunlar? Değil mi? O köprüler yıkıldıktan sonra yani. Ya da çok mu yüzsüzüm hala değiştiğim için? Bilmez misin nasıl da sevgi arsızıyımdır. Yeter ki birileri okşasın başımı ve iltifatlara boğsunlar. Al işte. Yine çözüldüm. Çünkü biliyorum. Bu, bu, bu satırları okuduğunu çok iyi biliyorum. Ne garip bir iletişim bizimkisi. Ya da sanırım o doğrultuda. Hala inanırım içinde kırıntı da olsa bana dair bir şeyler sakladığını.
O parka gitmeyeli çok oldu. Hani yürüdüğümüz o Arnavut kaldırımı. Nasıl da ihtimam gösterirdim zarar görme diye. Anneliği tadan sendin ve sayende ben de değişik bir ünvana kavuşmuştum. Şimdi görsem tanımam gerçi. Ama bil ki beni mahrum bırakan sensin. Tek kopan sen değildin ki. Ne varsa sana dair ve duyumsadığım, kopardım benden. Hem de niçin? Biliyorsun sebebini ve asla da dile getirmeyeceğim. Biliyorum ki bu mezara kadar gidecek bir sır benimle. Her ne kadar sen de dillendirmesen de. Çok şey var aslında içinde saklı ve yüzüne vurmadım. Fakat bunları ben de geç fark etmiş bulundum. Çünkü önemsemiyordum. Ve senin bitimsiz arzuların ve kıskançlıkların dostluğumuzu bozamazdı. Bozmamalıydı.
Gold
Ta ki son oyuncağımı sen elimden çalana kadar.
at her
Artık ne oyuncağım kaldı ne de oyun arkadaşım. Sanır mısın ki arayışım sonlandı?
death's ebon dart
Asla. Zira bilirsin duramam ben hayal kurmadan ve sevmeden asla duramam.
strike.
Ama şu da bir gerçek ki senin boşluğunu kimseler dolduramadı. Ve dolmayacak da o boşluk sonsuza kadar. Peki ya sen? Sen doldurabildin mi? Hoş. Belki de hiçbir boşluk barınmıyor o kalpte. Belki de hiçbir zaman barınmamıştım o yüreğinde. Ve, ve nasıl bunca yıl oynadın? <laughs> Onu da çözebilmiş değilim. Seninle son konuşmamız dün gibi aklımda. Ve yanıtsız kalan tüm sorular uçuşmakta zihnimde. Aidiyet duygum seninle varlık kazanmıştı. Al sana bir yanılgı daha. Ben kaybolmuşken sen nasıl oluyor da sahip olduklarında bu kadar mutsuzsun? Sahip olmadığın onca şey duyduğun özlemi bile kıskanmış birine gelmiş neler soruyorum. Hayaller çalınmaz ki ya. Ya da çalıntı özlemlerle bir gelecek inşa edilmez. Senin, senin yaptığın affedilir gibi değil. Sanma ki savunmasızım. Sanma ki yalnız ve mutsuzum. Yeri geldi mi hüzünle iyi iletişim kurar ve olabildiğince boğulurum yaşlara ve bununla da gurur duyarım.
As I draw up
O yaşlar bana insan olduğumu hatırlatır ve mutluluğun dalga dalga bana ulaştığını hissederim yağmur sonrası. Severim yağmuru, en az güneşi sevdiğim kadar.
kiss her still.
Boğulurum karanlıkta çünkü. Bilirim ki aydınlık hiç de uzak değil. Ve yetinirim de el, elimdekilerle. Senin hangi oyuncağını çaldım da benimkini çok gördün ya. En kabullenmezi de bu aslında. Yoksa <laughs> şu an yan yanaydık. Kalabalığınla bir bayram seni bekliyor. Benimki bana yeter. Zira kimseyle mukayese etmiyorum kendimi.
Sonuç itibariyle Yaratan'ın bir lütfu sahip olduklarım ve şükretmeliyim elimdekilerle. Geçen bayram ve bir önceki ve bu bayram ve bir sonraki, öncekiler ve sonrakiler. Ama biz olmadan, sen yanıt verip kuru bir bayram tebrikini çok görüp sonrası olmadan. Alışkınım yitip gitmelere kimselerin alışık olmadığı kadar. Kanıksarım artık ihanetlere, hele ki şu ayrı ömrümde verdiğim kayıpları düşünecek olursam çok ama çok. Ve bir o kadar da şaşırıyorum kendime. Nasıl muhafaza ediyorum kimliğimi ve gücümü. Seviyorum da kendimi ve o kişiyi. Çünkü ben böyle mutluyum. İçsel yolculuğum tek kişilik bir kompartımanla devam ediyor. Ara sıra yol arkadaşlarım olsa da. Göreceli yaşamların öznel kimliğini korumaya çalışan kim varsa selam olsun. Yalnızlığın gürültüsü her ne kadar erişmişse de uzaklara ben hissediyorum varlıklarını. Her ne kadar mesafeler olsa da aramızda bir o kadar yakınımdasın. Tüm serzenişlerime rağmen. Her şey gönlünce olsun ve bayramını kutluyorum. Karşılığını alamayacağını bile bile. Kim varsa yakınımda, uzağımda herkese gönlümce bir bayram diliyorum ve bayram tadında uzun bir ömür diliyorum.